Ha ha, nasıl yendik ama sizi. Göreceksiniz, yine yeneceğiz.
Yardım, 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 yardım.
Bir dahaki maçta böyle yenemezsiniz. Arkadaşlar bir sessiz olun bakayım.
Yardım, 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 yardım.
Birileri yardım istiyor. Keskin polis kulaklarım birilerinin yardıma ihtiyacı olduğunu söylüyor.
Yardım, yardım, yardım.
Evet evet ben de duyuyorum. Hadi gidelim, ses şu taraftan geliyor. Evet evet ben de bir ses duydum. Hadi bakalım şu taraftan geliyor. Jjt. Ben de geliyorum, bekleyin beni. Jjt. İşte ben de geliyorum. Jjt. Jjt. Çekici de geliyor.
Ben,
Ve polis arabası da geliyor.
ben de yardım edeyim mi sana?
Düdüt.
Edeyim mi yardım?
Düdüt. Ne için anneciğim?
Yardım.
Bunları ittirmek mi istedin? Düdüt. İstersen sen ittir anneciğim. Düdüt. Beraber gidiyorlar. İttir bakalım. İttir anneciğim. Aa, Onur Miraç getiriyor. Tamam. Ay dur. Aa, o Sky'ın yardıma ihtiyacı varmış. Oo, Sky, ne oldu sana? Neyin var Sky? Ne oldu anneciğim Sky'a?
Hmm, benim pervanem koptu.
Ne? Pervane koptu mu, kayboldu mu?
Koptu, koptu ve kayboldu.
Aa, uçurttu.
Gerçek, gerçekten kaybolmuş de.
Hii,
Göster bakalım de.
gerçekten kaybolmuş. Onur Miraç yine yazıyor şu anda. Ben de ona göre ayak uyduruyorum.
Gerçekten kaybolmuş.
Gerçekten kaybolmuş. Evet, tek pervane böyle uçamaz. Evet, herkes beni dinlesin bakalım. Şimdi ona yardım ediyoruz. Herkes göreve hazır mı? Her yeri didik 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 ediyorsunuz. O pervaneyi buluyorsunuz. He he. Bakılmadık. Dur anneciğim, düşeceksin. Bakılmadık hiçbir. Aa, ne yapıyorsun anneciğim? Ay, Sky'ın uçamadığını gösteriyor Onur Miraç bize. Bakın. Uçamıyor. Hadi o zaman aramaya başlayalım. Ben bütün ekiplere haber verip şuradan gidiyorum. Haha.
Bak şimdi.
Evet.
Neden, neden, neden söylemiyor?
Bozuldu.
Olmuyor.
Öncelikle Sky, söyle bakalım bana. Anneciğim şu tarafa bir geçsene, orası karanlık geliyor. Sky, söyle bakalım bana. En son nerelerdeydin?
Bu
Tam şuralarda uçuyordum. Farklı bir yere gitmedim. Sonra bir anda yere düştüm, anlamadım. Hmm, o zaman şuralarda bir yerlerde olmalı. Daha önce nereye gittin? Daha önce de hurda arabalığa gitmiştim. Hurdalıkta birazcık arabalara bakmıştım. Ben hurda arabaları çok seviyorum. Ha ha, tamam, o iş bende. Hemen hurdalığa gidiyorum. Evet, ben de buralarda robota dönüşüyorum ve bu taraflardaki marketleri geziyorum. Onların çatısına düşmüş olabilir.
Bak.
Tamamdır, işte hazırım. Tit tit tit.
Bak şimdi çekici de görevi hazır.
Çekici de göreve hazır gidiyor. Örümcek arabada hiçbir örümcek ağını bırakmayacağım. Tüm ağaçlara, çatılara, duvarlara bakacağım.
Nereye çıktı?
Gidiyorum.
Nerede alıyor çekici?
Aa, çekici de nerelerde arıyor bakın.
Bak nerede alıyor çekici? Bak anne, bak anne.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Nerede alıyor?
Evet anneciğim, hadi bakalım çekici orada arıyor.
Nerede alıyor?
Hı?
Bak.
Evet.
Nereye çıkmış?
Evet, öncelikle hurdalığa gidiyor bakalım. Çöp kamyonu hurdalığa gidiyor anneciğim. Gel götürelim çöp kamyonu hurdalığa. Hmm, şuralarda olabilir bakalım. Hmm, şurada da bir bakayım, şuraya da bir bakayım. Bu ne? Aa, beton mikseri, senin ne işin var burada? Asıl senin ne işin var burada? Bir arkadaşıma yardım ediyorum. Ara bakalım. Dur bebeğim. Miraç dur anneciğim. Oo, şurada mı iki? Sen mi arayacaksın bebeğim? Ara tamam, al çöp kamyonuyla ara.
Bundan
Tamam, çekiciyle aramak istiyor. O zaman çöp kamyonu da buralara baksın. Haha, şu evin içine gireyim. Bir çiftlik evinde mi acaba? Yok. Oo, Onur Miraç bulabildiniz mi?
Ama sanırım bir şey gördüm çekici burada.
Aa, sanırım çekici buldu galiba. Buldu mu anneciğim?
Bak, bak şimdi sıkayı, sıkayı, şu, bak şimdi, şimdi ne çıkacak? Bak sıkayı, sıkayın arkadaşını buldu galiba. Bak galiba sıkayın arkadaşını buldu bak.
Aa, Marshall'ın arabası.
Sıkayın
Ama Marshall'ın eski arabası bu çünkü üstünde Marshall yok. Mm-mm. Hurda... Şşt. Çekici hadi gidelim, hurdalıkta yok. Zaman kaybediyoruz burada. Anneciğim örümcek ağı da şuralarda arıyordu. Hadi örümcek ağı da bütün ağaçları her yeri arasın. Şuraya arasın bakalım. Şuraya doğru da çıksın. Bütün...
Bak nerede, nerede nerede arıyor?
Aa, çünkü oralarda örümcek ağı olabilir. Örümcek ağı araba da örümcek ağlarının olduğu yeri arıyor. Ah!
Bak nerede arıyor?
Aa, Onur Miraç bir şey düştü örümcek ağlarının üstünden ararken siz yere. Aa, arkanda bak bu ne? Üzerine basacaksın. Bak bakalım o ne örümcek ağı arabayla. Örümcek arabayla bak bakalım.
Sana bir şey dedi.
O ne? Aa, getir bakalım bunu örümcek arabayı. Aa, bulmuşsun örümcek araba. Bravo sana. Anneciğim ters takıyorsun ama. Ya süpersin örümcek araba. Aferin sana. Hepinize çok teşekkür ederim. Bulmuşsunuz. Hadi anneciğim Sky havalansın da bir uçsun, bir gösteri yapsın.
Pervanesi var. Pervanesi var. Neden uçmuyor de?
Pervanesi var, neden uçmuyor?
Çünkü bunun, bunun karnı acıkmış.
Aa, çok güçsüz düşmüş Sky. Sky'a bir şey mi yedirmek istedin?
Evden, evde, ev, evde yemek istiyormuş.
Evde yemek istiyor. Ne yiyecekmiş anneciğim?
Anne evde yemek istemiyorum. Dışarıda yemek istiyorum.
Haha Sky, hadi o zaman hep beraber yemeğe gidelim. Ne yesek ki? Haha ben buldum. Hadi gidelim hep beraber köfte yiyelim. Köfte çok sağlıklıdır.
Bu, bu ne dedi?
Çocuklar köfteyi çok sever.
Ha, ha, bu ne dedi biliyor musun hayvan? Ha, hadi bir de köftenin yanında patatesten ve sos yiyelim dedi.
<laughs> Ay Onur Miraç canın öyle mi istedi?
Ha? Ne dedi?
Evet o zaman öyle demiş, patates demiş, yanında sos istemiş, bir de köfte istemiş. Başka bir şey istedi mi? Senin onun yanında canın bir şey daha ister.
Burada ne istedi? Bir tane de ne istedi biliyor musun?
Ne istedi anneciğim?
Acı biber.
Acı biber mi?
Hı?
Turşu biber.
Turşu biber.
Ama sen turşu biberden yemiyorsun. Turşu salatalıktan <laughs> yiyorsun. Onur Miraç'ın en sevdiği yemekleri saydı şu anda. Hadi o zaman gidelim. Haha, örümcek ağlarıma takılanı nasıl buldum?
Ben de hava, ben de hava, ben de hava vereyim şöyle bir.
Hadi bakalım o da havalansın. Arkadaşlarımıza da el sallayalım. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza Allah abone olmayı unutmayın. En güzel abla kardeş için Övünç ile Naz kanalını da takip etmeyi unutmayın. Anneciğim düşersin. Hayır hayır hayır, orayı sakın basma, düşersin. Bak düşüyordun, gördün mü? Çocuklar siz sakın böyle yaramazlıklar yapmayın. <laughs> Görüşürüz.